Ah, çişim geldi. Çişim, çiş.
Tamam anneciğim. Tamam, tamam, tamam. Tamam bir tane. Tamam. Bırak elleme anneciğim. Anne bırak. Ah güzelim, ah güzelim. Tamam. Dur anneciğim. Anneciğim dur, canı yanacak bak. Dur, dur giydireyim şunu.
Ben bugün sütlacımı yedim mi?
Yedin anne, erken yedirdim ya sana. Dur anne. Anne.
Aa, ay bağırma, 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 korkuyorum, bağırma.
Anne dur! Çok özür dilerim. Tamam anne, özür dilerim. Tamam, tamam canım. Benim geçti, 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 geçti. Tamam. Geçti canım, tamam. Geçti. Tamam. Sen bu hale gelecek kadın mıydın? Suadiye'nin en güzeliydin sen. En güzel azizesi.
Ben mi?
<laughs> Sen ya. Öyle muhteşemdin ki anne. Ben sana hayrandım. Hadi otur, otur. Otur bir tane. <laughs> Bak, şimdi ben senin annen oldum. Sen de benim kızım.
Ben bugün sütlacımı yedim mi?
Yedin anne.